Anlat Masal.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte güneş sistemimizi keşfedeceğiz. Güneşten başlayarak 9 gezegeni tanıyacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk durağımız Güneş. Güneş, güneş sisteminin merkezidir ve tüm gezegenler onun etrafında döner. Güneş bize ışık ve ısı sağlar. Böylece dünyamızda yaşam mümkündür. Güneş olmasaydı dünya çok soğuk ve karanlık olurdu. Güneş ne kadar büyük ve parlak değil mi?
İlk gezegenimiz Merkür. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir ve çok sıcaktır. Ayrıca yüzeyi kraterlerle doludur. Merkür, Güneş'e çok yakın olduğu için bir yıl sadece 88 dünya günü sürer. Bu, Merkür'ün etrafında çok hızlı döndüğü anlamına gelir. Merkür ne kadar ilginç bir gezegen.
Sıradaki gezegen Venüs. Venüs Güneş'e en yakın ikinci gezegendir ve sabah yıldızı veya akşam yıldızı olarak da bilinir. Venüs'ün yüzeyi çok sıcak ve volkanlarla kaplıdır. Atmosferi ise yoğun bulutlarla kaplıdır. Bu yüzden yüzeyi görmek zordur. Venüs, dünyaya boyut olarak çok benzer. Venüs'ü tanımak çok eğlenceli değil mi?
Şimdi kendi gezegenimiz Dünya'ya geldik. Dünya, üzerinde yaşam olan tek gezegendir. Hava, su ve karadan oluşur. Dünya, Güneşin etrafında dönerken kendi ekseni etrafında da döner. Bu yüzden günler ve mevsimler oluşur. Dünyamızda okyanuslar, dağlar, ormanlar ve çöller vardır. Dünya, ne kadar güzel ve yaşanabilir bir gezegen değil mi?
Sırada Mars var. Mars, kırmızı rengiyle tanınır ve kızıl gezegen olarak da bilinir. Mars'ın yüzeyi toz, kayalar ve büyük volkanlarla kaplıdır. Bilim insanları Mars'ta geçmişte su olduğuna dair kanıtlar bulmuşlardır. Mars'ta bir gün yaklaşık 24,6 saat sürer. Bu da dünyadaki bir güne çok benzer. Mars'ta yaşam arayışı sürüyor. Bakalım gelecekte neler bulacağız.
Şimdi en büyük gezegen olan Jüpiter'e geldik. Jüpiter, devasa bir gaz gezegenidir ve yüzeyi yoktur. Devasa bir fırtına olan büyük kırmızı lekeyle ünlüdür. Jüpiter'in 79'dan fazla uydusu vardır ve en büyüğü Ganymede, Merkür'den bile büyüktür. Jüpiter'in büyüklüğü ve özellikleri gerçekten hayranlık verici.
Sıradaki gezegen Satürn. Satürn, büyük ve güzel halkaları ile tanınır. Bu halkalar buz ve kaya parçalarından oluşur. Satürn de Jüpiter gibi bir gaz devidir ve yüzeyi yoktur. Satürn'ün 82 uydusu vardır ve en büyüğü Titan'dır. Satürn'ün halkaları ne kadar büyüleyici değil mi?
Şimdi sıra Uranüs'te. Uranüs yatay bir eksende döner ve bu yüzden bir tarafı sürekli gece, diğer tarafı sürekli gündüz olur. Uranüs buz devi olarak bilinir ve atmosferi hidrojen, helyum ve metan gazlarından oluşur. Uranüs'ün 27 uydusu vardır ve halkaları da vardır. Ancak Satürn'ün halkaları kadar belirgin değildir.
Uranüs ne kadar ilginç bir gezegen.
Son durağımız Neptün. Neptün, Güneş sisteminin en uzak gezegenidir ve çok soğuktur. Mavi rengi atmosferindeki metan gazından gelir. Neptün, şiddetli rüzgarları ve büyük fırtınaları ile bilinir. Neptün'ün 14 uydusu vardır ve en büyüğü Triton'dur. Neptün'ü keşfetmek gerçekten heyecan verici.
Bugün Güneş sistemimizin 9 harika gezegenini tanıdık. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Her biri farklı özelliklere sahip ve keşfetmek için harika yerler. Umarım gezegenleri tanımaktan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda başka harika konularla buluşmak üzere. Hoşça kalın çocuklar.